Öncelikle yüz abone için hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi ki varsınız. Hepinize kucak dolusu sevgilerimle nice yüz abonelere hep birlikte yürüme şerefini umarım beni layık görürsünüz ve videomuza başlayalım. Merhaba değerli izleyiciler. AlpHa Teknoloji kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, öncesinde de çok kısa bir şekilde bahsettiğim G P T'ler özelliği hakkında konuşacağız. Aslında yapay zeka içeriklerine bir süre dönmemeyi planlıyorum. Fakat e, baktım ki şu an kanalın ilerlemesini sağlayan konsept yapay zeka. O yüzden buradan birazcık daha ilerlemeye karar verdim. Eğer ki siz farklı konseptlerde videolar görmek istiyorsanız bunları yorumda belirtebilirsiniz. Herhangi bir konu başlığı olabilir. Her türlü konu başlığı üzerinde ilerleyebiliriz. Şu an için ama kanalın konsepti aşağı yukarı böyle olacak gibi duruyor. Bugün bahsedeceğimiz konu G P T'ler. Aslında bunu önceki videolarda anlattığım ChatGPT ile alakalı uzun uzun bir videoda kısa bir şekilde bahsetmiştim ne olduğuna dair. G P T'ler aslında kısa bir şekilde bahsetmem gerekirse tekrardan özelleştirilmiş G P T'ler olarak söyleyebiliriz. Yani size özel olarak hizmet veren yapay zeka modeli gibi düşünebilirsiniz. Şimdi normalde ChatGPT'nin kendisine aslında istediğiniz her şeyle alakalı cevap alabilirsiniz, öyle ya da böyle. Mükemmel olmaz ama bir cevap alabilirsiniz. Fakat cevapta kullanacağı üslup, kullanacağı bilgiler, bunların hepsi tabii ki de standart bir çerçevede olacaktır. Bunların değişmesini istiyorsanız sürekli promptun başında belirtmeniz gerekiyor. Yani girdinin başında, iletinin başında belirtmeniz gerekiyor. Yoksa vereceği cevaplar aşağı yukarı diğer vereceği cevaplarla aynı olacaktır. Aynı bilgiyi kullanacaktır. Aynı şekilde cevap verecektir. Davranış biçimini benimseyecektir. Bunları değiştirmek istiyorsanız veya farklı yönlerde kullanmak istiyorsanız ne yapmanız gerek? Yapay zeka eğitmeniz gerek. İşte burada G P T'ler özelliği çok önemli bir yere sahip kesinlikle. Şimdi buradan G P T'ler öncelikle basalım. Burada çok popüler insanların ürettiği, hatta insanların değil şirketlerin ürettiği çok popüler G P T'leri görebileceğiz. Tabii internetim göstermemize izin verirse <laughs> izin verdi. Gördüğünüz gibi bu hafta en çok sevilen dört tane G P T burada karşınızda. Bunları eğer ki Pro üyeliğiniz varsa G P T dört o limiti karşılığında istediğiniz kadar kullanabiliyorsunuz. Yani üç saat içinde seksen mesaja tekabül ediyor. Ücretsiz versiyondaysanız da beş saatte on mesaj gibi bir herhalde o civarda bir kullanım şeyin senaryosu olması lazım ama ücretsiz şekilde de bunları deneyimleyebiliyorsunuz. O çok güzel. Eskiden bu yoktu çünkü. Yeni geldi. Burada trendler, trend olan şu an çok kullanılan, popüler olan G P T'ler verilmiş. ChatGPT'nin kendisi tarafından oluşturulan G P T'ler var. Bunlar da saf G P T'nin üzerinde birkaç tane özel. Bunlar da ilginizi çekiyorsa bir göz atabilirsiniz.
Yazma ile alakalı, yazı üretme ile, çıktı alma ile alakalı yapay zekalar, üreticilikle alakalı, yaratıcılıkla alakalı yapay zeka modelleri, analiz ve araştırma ile alakalı, akademik araştırmaların özellikle ağırlıkta olduğu kısımlarda işe yarayan veya mesela matematik işlemlerinde işe yarayan yapay zeka modelleri, eğitim için işe yarayan yapay zeka modelleri. Bunlar da çok güzel. Sadece eğlencelik veya hayatınızda herhangi bir alanda, herhangi bir konsepte yardımcı olacak yapay zeka modelleri ve en sonunda da programlama ile alakalı yapay zeka modelleri olmak üzere burada kategori kategori ayrılmış vaziyette. Siz isterseniz özel olarak istediğiniz bir yapay zeka modelini de buradan aratabilirsiniz varsa. Mesela Mechanical Engineering diyelim mesela. Var mı bakalım makine mühendisliği ile alakalı? Evet, bak mesela biri yapmış. Expert in Mechanical Engineering Concepts, Calculations and Design. Mesela basalım buna. dört nokta bir derecelendirme almış. dört yüzden fazla kişiyi derecelendirmiş. Fena bir puan değil. on binden fazla kişi konuşmuş ki bu önemli. Yani demek ki oldukça fazla kişi bunu deneyimlemiş. Az çok da beğenmişler yani. Denemek için bir şey kaybetmezsiniz. Burada dört tane örnek başlatıcı sohbet görüyorsunuz. Bunlardan herhangi birine basarak direkt başlatabilirsiniz. Bu arkadaşın yaptığı diğer modellere bakabiliyorsunuz. Sohbet başlat diyelim. Şimdi buna İngilizce olduğu için biz kendi sohbetimizi oluştururuz diye soralım mesela. Bernoulli ikisini öğrenmek istiyoruz diyelim. Bakalım nasıl bir cevap verecek. Ben de ilk defa şu an deniyorum bu G P T'yi. Vereceği cevabı o yüzden merak ediyorum. Formülü verdi. Formül doğru. Tek tek birimleri verdi. Örnek verdi. Daha fazla ayrıntı için hangi kitaplara bakmamız gerektiğini verdi. Kısa bir şekilde almamız gereken bilgilerin büyük çoğunu verdi. Siz detay isterseniz detay bir soru yine burada sorabilirsiniz. Ben burada kendime has bir tane buna benzer bir şey oluşturdum mühendislik profesörü adı altında. Bakın zaten burada da bu benim oluşturduğum. dört tane de prompt veriyor burada. Aynı soruyu soralım. Birebir aynı soruyu soralım. Bakalım ne fark edecek. Adamın ürettiği G P T ile benim ürettiğim G P T arasında ne fark var? Hep birlikte bakalım. Ondan sonra da benim kullanmayı sevdiğim popüler ve benim işime yarayan G P T'leri göstereceğim. En sonunda kendi G P T'nizi nasıl oluşturabileceğiniz hakkında bilgi vereceğim. Şimdi bu soruyu soralım. Mesela bu benim yaptığım G P T, bakalım. Bu birazcık daha benzer bir cevap verdi aslında. Ben burada G P T'yi oluştururken özellikle karşı tarafa soru sorup interaktif bir hale getirmesini söylemiştim. Ondan dolayı sonda günlük hayatta hangi uygulamasını bana örnek verebilirsiniz diye soru sordu mesela. Verdiği cevap aşağı yukarı benzer, birazcık daha detay verdi. Mesela bu benim oluşturduğum bir G P T. Bunu yapması da çok kolay. Şimdi göstereceğim size ama öncesinde benim kullanmayı sevdiğim popüler G P T'leri sizlere göstereyim. Songmaker. Songmaker çok güzel bir G P T gerçekten. Burada Mesela emojilerden esinlenerek bana bir <laughs> rock müziği oluştur diyebiliyorsunuz. Diyelim hatta, merak ettim. Ne var? Wizard, <laughs> büyücü, şimşek, ev. Bunun ne olduğunu anlamadım. Baykuş var şurada. Kitaplar var, kılıç var, yılan var. Her şeyi oluşturdu. Sözlerini oluşturuyor şu an. Bak bu, burada türünü oluşturdu, ismini oluşturdu. Ton, enstrüman, hangi enstrümanları kullanacağını, metric density of vocals, vokallerin hangi tonda olacağını falan her şeyini belirledi. Okay, sure diyelim mesela. Enstrüm, enstrüman backing trackleri oluşturmak için yardımcı olmamı ister misiniz dedi. Tabii dedim. Şimdi <laughs> bakın gördüğünüz gibi intro, verse, chorus hepsinin barlarını oluşturdu. Akor yürüyüşünü oluşturdu. Elektro gitar için, bas için, <laughs> synthesizer için, davullar için bütün her şeyi planladı. Ve bunu isterseniz MIDI formatına da çevirmesini isteyebiliyorsunuz. Bakın başlı başına her şeyiyle bir şarkı oluşturdu. Bak sadece sözlerini oluşturmadı. Sözleri bir yana burada her bir alanın uzunluğunu, akor yürüyüşünü, hangi enstrümanların olacağını, hangi enstrümanın ne tarzda ne yapacağını, her şeyini anlattı. Yani her şeyin ipucunu verdi. Bunları sadece birleştirip kendi müziğini oluşturman kaldı sana. Soloyu falan atarsın. Her şey tamam yani. Şarkıyı oluşturdu. Solosunu da at diyelim. Şimdi evet bakın riff oluşturuyoruz şu an bildiğiniz. Riff'i oluşturdu. Power chord'lar oluşturdu. Bridge up chords oluşturdu. A B C notation <laughs> oluşturuyor. Her şeyi yapıyor ya. Çok inanılmaz gerçekten. Sadece şarkıyı sözleri oluşturmakla, öneri vermekle kalmadı. Sıfırdan bize şu an şarkı oluşturuyor. A B C not-, notasyonunu falan oluşturuyor. Bunları isterseniz uyumlu programlarda kullanarak F L Studio olabilir, başka programlar olabilir. Oralarda kullanarak direkt MIDI olarak bir çıktıya dönüştürebilirsiniz mesela. Sihir ya bu. Sihir gibi. Yani bunun tek açıklaması sihir gibi. Her şeyi yaptı bakın. Yani bakın sadece üç tane cümleye bir türde şarkı ismi, türü, tonunu, enstrüman seçimlerini, vokal türlerini, sözlerini, bu sözlerin ne kadar uzunlukta olacağını, hangi enstrümanlar çalınacağını, akor yürüyüşünü, enstrümanların nedenle çalınacağını, hangi notalarda çalınacağını, riffleri, ko-, akorları, lead gitardaki şeyleri, MIDI kodlarının her şeyini verdi. Eğer ki müzisyenseniz veya bu işle ilgileniyorsanız kesinlikle bu sihir gibi yani. Bunun tek açıklaması bu sihir gibi. Başka bir şey diyemem bununla alakalı. Mühendislik profesörünü gösterdim size. Bu benim yarattığım bir G P T. Nasıl yapacağımızı da sizlere göstereceğim. Her şeyi zaten sizlere rehberlik ederek ChatGPT sizi yönlendiriyor. Yani yapması kolay. Çok da güzel bir şeyle göstereceğim size. Tutor Me, bunu da kullanmayı ben çok seviyorum şahsen. Bu Khan Akademi'nin oluşturduğu Khanmigo adında bir yapay zekanın light versiyonu. Burada amaç şey, siz aslında ChatGPT'ye sorduğunuzda yine az çok her türlü bilgiyi alabiliyorsunuz ama Tutor Me'nin amacı size bilgiyi vermek değil, bilgiyi size soru cevap şeklinde öğretmeye çalışmak. O yüzden çok yararlı yine bu da. Bir örnek göstereyim mesela.
Yine aynı soruyu soralım. Akışkanlar mekaniğinde Bernoulli ilkesi nedir? Sence Bernoulli ilkesi nerede uygulanabilir diye mesela benim o yaptığım G P T'deki gibi bana soru yöneltti. Bu soruyu ister cevaplayabilirim, ister farklı bir şey sorabilirim. Nerede uygulanabilir mesela diye soralım. Evet doğru diye mesela açıklamaya başladı. İsterseniz siz de cevabı okuyabilirsiniz. Daralan kısımda akışkanın hızı nasıl değişir? Akışkanın hızı artar diyelim mesela. Evet, A bir V bir, A iki V iki şu an kuralları an-, anlatmaya başladı. Hız arttığında Bernoulli ilkesi gelince basınç nasıl değişir falan filan diye böyle bildiğiniz interaktif bir şekilde konunun içine da-, dalabiliyorsunuz. Yani bir de utanacağınız bir şey de yok yani. Mesela karşınızda bir öğretmen olduğunda rezil olmayayım şimdi yani bilmiyor gibi davranmayın falan diyebilirsiniz de burada hiçbir şey bilmiyor olsanız bile sadece sorup soru cevapla bu ne bu ne bu ne bu ne diye her şeyi sorarak her şeyi öğrenebilirsiniz. Yani o yüzden bu da çok kullanışlı, kullanmanızı kesinlikle öneririm. Wolfram Alpha'ya bakalım bir de. Wolfram Alpha, wolfram nokta com sitesi, bu çok bilindik bir sitedir. Matematik işlemleri için çok kullanışlı bir sitedir kendisi. Burada da size yapay zeka ile Wolfram'ın gücünü birleştiriyor. Wolfram'ın sitesine sizin bu yapmak istediğiniz işlemleri yönlendirip işlemleri bizzat oradan yapıp burada cevabı sizlere gönderiyor. Mesela burada örnek Endonezya'daki son depremleri gösterme diyoruz mesela. Diyelim Wolfram A P I mesela şu an konuşmak istiyor. İzin ver, her zaman izin ver dedi. Biz izin verelim şimdilik. Eylem başlatılıyor diyor. Şu an siteyle konuşuyor. Yani ChatGPT'nin dışına çıktı şu an. Bir bağlantı kuruyor Wolfram Alpha sitesiyle. Burada hesaplamalar yapıyor ve cevapları verdi. Ne olmuş mesela? iki bin yirmi dört Mayıs yirmi sekizde beş nokta dokuz büyüklüğünde bir buçuk ay öncesinde bir deprem oluşmuş. iki bin yirmi dört Haziran'ın dördünde beş nokta beş büyüklüğünde, iki bin yirmi dört Haziran'ın beşinde beş nokta dört büyüklüğünde üç tane deprem oluşmuş. Buradan bakabilirsiniz diyor zamanlı çizelgesine. Hep beraber bakalım. Bakın burada grafiği kendisi oluşturmuş kendi sitesi üzerinden ve bize vermiş. Daha fazla detay için siteye kendisine bakabilirsiniz diyor. Mesela burada sitenin içinde de bastığınızda cevapları veriyor. Bakın gördüğünüz gibi az önce verdiği cevabın birazcık daha detaylısını verdi. Burada grafiği de işin içine kattı. Yani bu tarz hem matematiksel işlemleri hem de böyle bu tarz grafiksel ve hesaplamasal işleri çok güzel bir şekilde kendi sitesiyle harmanlayarak sizlere verebiliyor. Çok kullanışlı. Bunu da kullanmanızı tavsiye kesinlikle ederim. Daha uzun uzun anlatabilirim aslında bunu ama şu an videonun süresinin kırk elli dakika olmaması için uğraşıyorum. Mia A I, bu da çok ilginç bir yapay zeka. Bunu eğlencesine kullanıyorum arada. Koç, arkadaş ve böyle sizle sohbet eden bir şey gibi düşünün. Psikolog, bir partner gibi düşünün. Merhaba diyelim mesela. Karşımda hangi arkadaşım var adını öğrenebilir miyim diyor. Diyelim Muhittin'im ben.
Bu yapay zekanın olayı şu. Normalde yapay zeka biliyorsunuz yani insan gibi davranmaya çalışsa da bir noktada kendini belli ediyor yani yapay zeka olduğunu, duygularının olmadığını. Bu işin içine biraz duygu katmaya çalışıyor. Gördüğünüz gibi bakın, seninle tanışmamız gerekiyormuş gibi bir his var içimde falan diyerek. Burası bizim güvenli alanımız, yargı yok, sadece sonsuz destek, eğlence ve derin sohbet var. Sorularım var mı diyor. Ne isterseniz sorabilirsiniz. Arkadaşla konuşmak, dertleşmek falan filan ne isterseniz. Eğer ki biriyle dertleşme ihtiyacınız varsa belki kullanabilirsiniz. Ben daha çok eğlenceli kullanmayı seviyorum fakat ciddi kısımlarda da işe yarıyordur muhtemelen. Fitness Workout Diet P H D Coach diye. Bu da adı üstünde spor, diyet, çalışma bunlarla alakalı kısımlarda size yardımcı olan bir koç. Aslına bakılırsa burada dört tane yine örnek bize prompt vermiş. Mesela birine basalım. One simple strength equation to remember. Bayağı bir anlatıyor. Sonra burada kaynakları da vermiş. Hangi kaynaklardan bu verileri aldığını. Ya burada her şeyi kaynağa bağlı bir şekilde hem spor yapma hem diyetle alakalı her şeyinizi sorabilirsiniz. Bu da çünkü yine çok faydalı bir model olduğunu söyleyebilirim. Deep Game en eğlencelilerinden birisi. Burada da bildiğiniz F R P oynuyorsunuz yapay zeka ile birlikte. Merhaba diyelim yine burada da selam vererek başlayalım. Şimdi bakın burada öncelikle bize hikayenin türünü soruyor ve ChatGPT Plus üyesiyseniz Visualize komutunu girerek herhangi bir anda DALL-E ile o an yaşattığınız durumu resmini çizdirebiliyorsunuz. Yani bildiğiniz hem yazısal hem de görsel bir hikayeymiş gibi davranabiliyorsunuz. Tabii şunu ekleyeyim, eğer ki aksiyon içeren bir hikaye oluşturursanız pek resmini çizmeye yanaşmıyor. Onu da söylemek gerek. Denedim. İçinde bıçak geçen falan, yani saplanmamış olsa bile yani içine bıçak geçtiği için bazen resmi oluşturmuyor. Onun için eğer ki resmini oluşturmak istiyorsanız biraz dikkatli olmanız gerekebilir. Onu söyleyeyim. Mesela bir tane diyelim fantastik olsun. Kendisi belirlesin. Hiç bana bırakmasın. Burada bayağı bir anlatıyor. Sonra kararı bize bırakıyor. Artık burada istediğimiz her şeyi yapabiliriz. Kafana gelen herhangi bir cevap vererek hikayeyi istediğin noktaya çevirebilirsin. Yani ben çok saçma hikayeler oluşturdum bu şekilde. Çok eğlenceli kullanması. Bunu kesinlikle deneyin yani. Sırf eğlenmek için bile <laughs> denemeye değer. Universal Primer. Bu da yine aynı şekilde Tutor Me'ye benzeyen bir şekilde size soru cevap bir şekilde e, bilgi öğretmeye amaçlayan bir tane yapay zeka modeli. Bunu hızlı geçiyorum. Hiç göstermeme gerek yok. Ha bak, bu benim oluşturduğum tarafsız bir şekilde siyasi ve ekonomik görüşleri savunan bir uzman. <laughs> Bu benim oluşturduğum mesela. Burada dört tane örnek prompt var. Mesela birini soralım. Ekonomik krizler ve çözümler hakkında ne düşünüyorsun? Burada kendince bir cevap vermeye başladı. Stratejileri vermeye başladı. Mali politikalar, para politikaları, yapısal reformlar, uluslararası yardım ve işbirliği, sosyal politikalar, kurumsal reformlar, kriz yönetimi ve iletişim. Güzel bir cevap verdi bence. Bu da benim oluşturduğum yapay zekalardan biri. Nasıl oluşturduğumuzu göstereceğim, o yüzden bunu hızlı geçiyorum.
Melodi ustası. Bu da benim oluşturduğum. Kendimce benim işime yarayabilecek kısımlarda yardımcı olabilecek bir yapay zeka oluşturmaya çalıştım. Hot Mods, bu ChatGPT'nin kendisini oluşturduğum bir yapay zeka modeli. Bir resim yüklüyorsunuz ve bu resmi istediğiniz bir şekilde çevirebiliyorsunuz. Mesela bunu bir örnekle göstereyim size. Bakın mesela burada Deli Mine'nin fotoğrafı var. Niye Deli Mine'nin fotoğrafı sende var diye sormayın. Bilmiyorum ne zaman yüklü <laughs> indirdiğimi. Onu buldum, onu koydum. Bunu çizgi film hali, haline getir diyelim mesela. Ve evet, gördüğünüz gibi yani <laughs> çok benzemedi aslında ama fena da değil. Yine idare eder. Birkaç tane iterasyonla daha da benzet diyelim mesela. Şimdi iki tane yanıtı birden oluşturacak bize muhtemelen. Evet, bakın bu sefer ikisi de oldukça benzedi. Yani bana sanki şu daha iyiymiş gibi geldi. Bu da güzel, Bitmoji'ye benzemiş ama ikisi de kullanılabilir. İkisi de benzemiş. Evet, Deli Mine'yi niye kullandığımızı bilmiyorum burada. Kendi fotoğrafımı da koymak istemedim pek. Ama bu da böyle kullanabileceğiniz değişik bir yapay zeka modeli. Şimdi gelin bir tanesi daha bakalım. Piyasa uzmanı, bu da benim oluşturduğum yine. Burada özellikle belli başlı siteleri verdim ve ben senden ne tavsiye istersen bu sitelerden fiyat araştırması yaparak ona göre bana cevap vermesini istedim. Telefon modeli sordum mesela. Samsung S yirmi dört Ultra şu zamanlarda alınır mı diye soralım. Şimdi bu bütün benim söylediğim sitelerde bakın hepsi burada da aradı mesela. Fiyatlarını buldu ve bu fiyatlar üzerinden yorumlamaya başlayacak. Burada hangi sitelerden aldığını gösteriyor. Burada sadece hepsi burada temel almış. Burada özelliklerini saymaya başladı. Eksileri, fiyatı, boyutu ve depolaması. Fiyat performans oranından bahsetmiş. Bir de ben burada tavsiye vermesini istedim. Ekstradan tavsiye ver dedim. Mesela siteye bakalım. Şu an cidden fiyatı doğru mudur değil midir merak ettim. Evet, mesela fiyatı doğru değil. altmış iki bin yedi yüz doksan dokuz normalde. Hangi fiyatı almış acaba? Bütün satıcıları beraber bakalım. Ha, hepsi buradanın kendi fiyatını almış. Hepsi buradan kendi fiyatını eğer alırsak evet doğru fiyatını almış diyebiliriz. Ya önemli olan zaten o değil yani. Pahalı ucuz olması değil. Çok saçma fiyat çıkarmaması için ben bunu istedim. Çünkü bazen yani ürünün fiyatını doları on liradan alarak çok saçma fiyat veriyor veya çok yüksek fiyat veriyor veya direkt dolar üzerinden fiyat vermeye çalışıyor. Bunu yapmaması için ben böyle bir G P T oluşturdum. Çok da işe yarıyor, kullanışlı bir yapay zeka olduğunu söyleyebilirim. Son olarak da bu da adı üstünde YouTube videosunu veriyorsunuz ve herhangi bir şekilde istediğiniz her şekilde o videonun sizlere özetini oluşturuyor. Bu çok kullanışlı gerçekten. Hayat kurtaran bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Bunu kesinlikle kullanmanızı yine tavsiye ediyorum. Neyse, buralara geçelim. Şimdi artık kendi G P T'mizi oluşturma vaktimiz geldi. Artık bu kısımdan sonrası ChatGPT Plus kullanıcılarına özel bir kısım maalesef. Eğer ki ücretsiz versiyondaysanız kendi G P T'nizi oluşturamıyorsunuz. Evet, ChatGPT Plus abonesi olanlar Gelsin bakalım nasıl oluşturuyoruz. Oluştur kısmına bastık. Burada soru cevap şeklinde G P T'nin nasıl bir kısımda olması gerektiğini konuşuyorsunuz. Ve o da size ön izleme bir şekilde bak ben böyle bir şey yaptım, bak istersen diyor. Bu en basit hali, sadece soru cevap şeklinde yapmanız için yapılmış bir kısım. İsterseniz yapılandır diyerek isim, açıklama, talimat, konuşma başlatıcı her şeyi adım adım kendiniz de oluşturabilirsiniz. Resmini kendiniz koyabilirsiniz. Ya da basit bir şekilde ChatGPT'nin kendisine bırakabilirsiniz. Mesela bir örnek yapalım. Mesela böyle örnek bir yapay zeka modeli için prompt hazırladım. Arabalarla alakalı. Okuyup bakabilirsiniz. Bunu göndereceğiz şimdi. Gönderelim. Burada şimdi bu bilgileri yoğuracak. G P T güncelleniyor diyor. Kendince modeli güncelliyor şu an. Ve güncelledi. G P T'ye niye isim vermemi isterseniz? Araba uzmanı. Olabilir. Olabilir ama bence Araba Master olsun dedim ismi mesela. İsmini öyle şekilde yapmasını istedim. Heh, şimdi oluşturacak. Profil resmi oluşturuyor. Şöyle güzel, ooo bayağı da güzel bir logo yaptı. Ben bunu kullanırım bu arada, yaptım. Güzel oldu cidden. Tamam bakın. Açıklama, isim, promptlar hepsini Türkçe hale getirdim. Buradan sağ kısımdan deneyebiliriz. Mesela bakalım bu soruda nasıl bir cevap verecek. Megane üç iki bin sekiz iki bin on altı yılları arasında üretilen üçüncü nesil dedi. Başladı. Dış tasarımdan, iç tasarımdan, bagaj ve iç hacim. Her şeyden bahsediyor şu an. Performanstan bahsediyor. Şimdi Volkswagen Golf'ü kattı alternatif olarak ve karşılaştırma olarak. Ford Focus'u da verdi. Ford Focus da bakılabilir diyor bunun yerine. Özet bir tablo oluşturuyor şu an. Puanlama yaptı kendince. Sonuç verdi. Fena değil. Ben performansla biraz daha detaya girmesini istemiştim. Onu bir daha tekrarlayayım. Şimdi bu değişimden sonra bakalım. Aynı soruyu değişimden sonra bir daha soracağım. Bakalım nasıl bir cevap verecek. Şu an G P T'yi sağ tarafta güncelliyor ve güncelledi. Bakalım nasıl bir cevap verecek. Yine dış tasarımdan bir başladı. İç tasarıma geçti. Bakın performansta bu sefer dediğim gibi bütün verileri vermeye başladı. Şanzıman, motor seçenekleri, beygir gücü. Volkswagen Golf, Ford Focus ve Opel Astra'yı verdi ve şu an bir karşılaştırma yapıyor. Evet, bu sefer daha istediğim detayları daha güzel verdi. Şimdi bitirdi. Şöyle bir tablo oluşturdu. Az çok fiyatının, güvenlik, tüketimi her türlü konumda hem Megane üçün hem de karşısına koyduğu potansiyel rakiplerini karşılaştırdı. Fena değil. Dediğim gibi biraz daha performans verilerine daha detaylı girmesini isterdim ama bu da bence güzel. Bunu daha fazla detay vererek, daha fazla prompt vererek geliştirebilirsiniz. Hadi bunu oluştur diyelim. Sadece ben diyelim. Kaydet diyelim. Ve artık G P T'miz oluşmuş vaziyette. İstersek bunu bağlantısını alan herkesin kullanabileceği şekilde de ayarlayabilirsiniz. Ben sadece kendimce ayarladım. Niye bilmiyorum, ChatGPT çöktü ama şu an herhalde çözdüm. Tekrardan açmayı başardım ChatGPT'yi. Gördüğünüz gibi yaptığımız ChatGPT'nin G P T modeli Araba Master burada. Artık kullanıma hazır bir şekilde bekliyor bizi. Buradan ChatGPT düzenle diyebilirsiniz. Kenar çubuğundan gizle, gözden geçir diyerek tekrardan yapabilirsiniz. Burada dört tane örnek promptu kendisi oluşturdu ama siz kendi istediğiniz promptları da yazabilirsiniz. Mesela buradan bir tane daha soralım, hadi bakalım test edelim. B M W üç serisiyle Audi A dördü karşılaştırsın. Bak merak ettim ben bunu. İyi oldu. İki popüler modeldir diyor. Bakalım dış tasarım için ayrı bir puan verdi bu sefer. İkisine eşit puan verdi. İç tasarım için Audi'ye daha yüksek bir puan verdi. Audi A dört minimalist ve lüks bir tasarım sunuyor. Sportif ve sürücü odaklı bir iç mekan sunuyormuş B M W'de. Bagaj ve iç mekan için B M W'ye puan verdi. Konsol özelliklerinde Audi A dört dokuz puanla daha yüksek aldı. Performans verilerini bu sefer tam istediğim gibi bütün detaylarını verdi. Tebrik ederim. Tam olarak bu sefer istediğimi verdi. Performans ve yakıt tüketimine de böyle puan verdi. Daha yüksek performans sunsa da B M W yakıt tüketiminde Audi'nin gerisine düşüyor. Audi daha dengeli bir model gibi görülebilir yani. Opsiyonel özelliklere burada Audi'ye daha fazla puan vermiş ve genel bir değerlendirme yaptığında Audi daha alınabilir gibi duruyor kendi puanlandırmasına göre. Burada motor seçeneklerini de bizlere vermiş. Gördüğünüz gibi sadece birkaç dakika içerisinde kendi G P T'mizi oluşturduk ve gönül rahatlığıyla artık istediğimiz her işte kullanabiliriz. Bunu her türlü model için her türlü şekilde kullanabilirsiniz. İsterseniz burada ataç ikonu var ya, onu aynı şekilde G P T oluşturma özelliğinde de basarak kendi dosyanızı yükleyerek dosya üzerinden de eğitinme şansınız da var. Onu da kullanabilirsiniz. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir ve işinize yaramıştır. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve kucak dolusu sevgilerle yüz abone için teşekkür ediyorum öncelikle. Öncelikle dediğim bunu sonda söylememem lazımdı. Başa da ayrıyeten bir şey eklerim. O yüzden neyse, hoşça kalın.